Merhaba, ben Edip. Biliyorum arka planı merak ediyorsunuz. Bu benim kardeşim Metin Yüksel, Allah rahmet eylesin. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fatih Camisi'nden Cuma namazından çıkarken üç ülkücü tarafından öldürüldü, şehit edildi. Bu da La ilahe illallah yazıyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Hiç kimseye kul, köle, mürit, mukallit olmayız. Bu da e, bazı kitaplarım. E, daha önce kitaplarım alt rafta, onları göremiyorsunuz. E, daha önce dedim yani bir Temmuz bin dokuz yüz seksen altıdan önce kitaplarım. E, burada da yukarıda da bazı arkadaşların falan kitapları var en üst rafta şurada. Onlara ön söz falan yazmışım. Neyse. E, <clears throat> bunu hava atmak olarak da görebilirsiniz veyahut da bir çeşit e, nelerle meşgulüm. Başka işlerimin arasında mesela bugün şeyi tamir ettim. Bizim e, ısıtma cihazını. Hava biraz soğuk olmaya başladı. E, arıza yaptı. Ondan sonra kapısı da çok kötü konmuştu garajda. Yani kapısını yapan adam kafası pek çalışmıyor galiba, beynini bir yerde yemiş biraz. Ee, onun filtreleri değiştirdiğim vakit acayip sıkıntı oluyordu. Yani kapının bir tarafı engelliyordu onu. Onun için tümüyle söktüm. Yeni bir kapı oraya koydum. Tabii böyle kesiyorum, biçiyorum, çakıyorum, şey diyorum, bir sürü işler, menteşeler falan. Ondan sonra ısıtıcı da bir sorun vardı. Onu da tamir ettim. Yani on parmakta on şey. Onu hatta biraz video yaptım, paylaşayım. Yani eğer böyle hani <clears throat> din adamları diyorsun, ben din adamı değilim, Allah'ım da olsun. Olsaydım beceriksiz bir adam olurdum. Hiçbir iş yapamazdım. Yani bu din adamlarından bir şey diyeceksiniz. Bunlar ne iş yapıyorsunuz siz? Kitap yazmanın ötesinde veyahut da konuşmanın ötesinde başka bir iş yapıyor musunuz? Bulaşık yıkayabiliyor musunuz? Evin çatısını tamir edebiliyor musunuz? Bu işleri yapabiliyor musun? Yapmıyorsan <laughs> bir işler yapın yani. Elinizle bir şeyler yapın. Ee, <clears throat> hatta çalışın. Ve mesela Allah'ım da olsa Amerika'ya geldikten sonra böyle burnum havalardaydı o zaman, işte ben yazarım, Türkiye'de en çok satan yazarım falan filan, kahramanım. Allah öyle bana güzel bir ders öğretti ki, tabii cezaevinde de o dersi öğrendim. Yani şeydir, e, ne dersi? E, tevazu dersi, öğrenme dersi, öğrenme hayattan. Geldim, hiçbir şeyim yok.
Üniversiteye buradan sıfırdan başladım. otuz iki, otuz bir yaşındayım. otuz bir otuz iki yaşlarındayım. Türkiye'de zaten yasaklanmıştı hakkım. Yani üniversite hakkım yasaklandı. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde ODTÜ'de en iyi öğrencilerin, Türkiye'nin en iyi öğrencilerinden birisiydim. Yani puanım ODTÜ'ye yedinci olarak girdim mesela, ilk tercihimdi. Boğaziçi Üniversitesi ilk tercihimdi. En çok yüksek puan aldım. Ama cezaevine girdim falan filan, o uzun hikaye. Çıktıktan sonra yasaklandı hakkım. Ee, kimseyi haksızlık etmiş değilim. Sadece fikirlerimden dolayı, iki makaleden dolayı. Burada işte şeyden başladım. Ama o zaman evlenmişim. Geçim, eşim çalışıyor yetmiyor. Ben de çalışmam lazım. İki bölüm okuyorum aynı zamanda. Hem de böyle elimde böyle İngilizce, Türkçe sözlükle dolaşıyorum. Öyle bir durumdayım. Ondan sonra gittim bir restoranda garsonluk yapıyorum. Allah hamdolsun. Yani <clears throat> o öylece ego kırıldı. Hocalar, mollalar falan var ya, vaizler, öyle politikacılar, böyle hava atanlar, konuşanlar böyle yüksek perdeden. Onlara diyeceksiniz ki iş yaptınız mı? Hayatınızda bu tür işleri yaptınız mı? Süpürdünüz mü sağa solu? Masaları temizlediniz mi? İnsanlara hizmet ettiniz mi? Bu önemli. Onun için ben herkesin kıymetini biliyorum. Bir çöpçü geldiği vakit, çöp topladığı vakit onu sanki bir başbakan gibi ağırlarım. Hiç fark etmem. Ona hatta giderim, eğer şey dersem ona evimde meyve suyu götürürüm, ona ikram ederim. O insan olmazsa ben pislik içerisinde yaşarız burada. İnsanların onuru mesleğine göre falan değil, parasına göre değil, diplomasına göre değil. Her insanın bir onuru vardır. Ama maalesef insanlar, bazı insanlar sahtekarlık yapar, zulüm yapar, o onurlarını maalesef çiğnerler, esfel-i safiline, aşağılarına aşağısına girer, giderler. Ama insanın onuru onun mesleğiyle, işiyle, tahsiliyle, servetiyle alakalı değil. İnşallah siz de bu konuda kendinizi sorgularsınız. Neyse, bugün etik konusunu, yani ahlak konusunu biraz sizinle tartışacağım. Ee, <clears throat> felsefe derslerimde bazen bu misal üzerine konuşuruz. Misal şu, sen e, trenin makinisisin ama tren artık otomatik oluyor. Genellikle bilgisayarla şey ediliyor ama yine e, şey etmen lazım, idare etmen lazım, bakman lazım. Şehir içinde geçeceksin. E, şehir içinde geçerken yol ikiye ayrılıyor. Çatal mı deniyor ona? İkiye ayrılıyor. Sen e, route'u biliyorsun, route. İngilizce'de nedir? Yani yolu biliyorsun. Bu taraf sağa gidecek. Bir de sol var.
Sağa gidecek. Sağda bir bakıyorsun ki bir neyse bir miting var veya gösteri var veyahut da bir e, bayram var, bir şey var. Millet dolmuş oraya ve alan taşmış. Bazı insanlar demir yolunun üzerinde. Kadın, çocuk, erkek böyle insanlar orada. on beş yirmi kişi görüyorsun önde. yirmi, yirmi kişi düşün. E sola bakıyorsun, orada iki işçi o demir yolunun üzerinde çalışıyorlar. Ama bu senin yolun değil. Bu başka yere gidiyor. Şimdi sen değiştirebilirsin. Burada yirmi kişi bir kalabalık var şeyin üzerinde ve büyük ihtimalle bu, bu hızla bu tren gittiği vakit senin çok az düşünme şeyin var, karar verme şeyin var. Gittiğin vakit o arada saniyeler içinde, saliseler içinde düşünüyorsun, bakıyorsun kalabalık orada taşmış yirmi kişi, burada iki kişi. Şimdi sen bu yirmi kişiyi ezmemek için acaba trenin yönünü sol tarafa çevirir misin? İki kişi ölecek en fazla. Bu soruyu sorduğum vakit farklı cevaplar alıyorum. Sen cevabın üzerinde biraz düşün. Uh, utilitarian uh, theory, uh, uh, utilitarian uh, nedir Türkçesini bilmiyorum. Bunun, uh, bunun için verdiğimiz örneklerden birisi. Uh, ben bu şeyin detaylarına girmeyeceğim. Burada muhataplarım orta seviyesini bulmaya çalışıyorum. Onun için akademik dilde fazla konuşmak istemiyorum. Böyle sizi isimlerle falan filan bunaltmayacağım. Şimdi hmm, hangisini seçersiniz? Böyle tren değiştirmezsiniz yönün şeyini, direksiyonu bırakırsınız otomatik olarak gitsin. yirmi kişi falan ölecek büyük bir ihtimalle. Burada büyük bir ihtimalle iki kişi ölecek. Eğer değiştirirsen hangisini yaparsın? Şimdi öğrenciler genelde tabii bu konuda ihtilaf ediyorlar. Çoğunluk yirmi kişi yerine iki kişi öldürmeyi tercih ediyor. Tabii bazıları var ki hayır, şey etmem. Şimdi tabii bunu biraz değiştiriyorum. Ben bunu konuşmayacağım. Ha, biraz belki de bu konuda bir yani benim tercihim var. Ha, ondan sonra diyorum ki peki buradaki iş, iki işçi yerine iki tane çocuk olsa yine değiştiririm. Hmm, orada düşünmeye başlıyor. Veyahut da diyorum burada şş, çocuk, burada kalabalık. Diyelim ki bu kalabalığın içerisinde senin çocuk var.
Burada iki çocuk var ama bu kalabalığın içinde senin bir çocuğun var. Değişir mi? Ve tabi bu kalabalığın bu, bu tarafta, sol tarafta, yani trenin gitmediği yol üzerine, gitmeyeceği yol üzerine eğer değiştirmezsen on çocuk var ama senin çocuk trenin yolu üzerinde. Değiş, o zaman suçlu olursun değil mi? <laughs> Suç yok. Diyelim ki bunda suçlu olmayacaksın değiştirdiğin vakit. Bunu başka bir senaryo ile bu suç ihtimalini de giderebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Sen düşün. Demek ki yani değiştirsen de suç olmayacak. Reflekse değiştirdim dersin insan kurtarmak için yanlış. Şimdi kolay değil. Bazen zor karar verebiliyorsun. Şu anda telefon bir alayım. Uh, hello. Well, uh, uh, can you please give me his phone number? My phone is out of battery. Uh, or text to Yahya. Okay. Thank you. Thank you, Yahya. Okay. And then <laughs> hayat. Hayatı kontrol etmeye çalış, çalışmayacaksın. Mümkün mertebe ya çalışacağız ama bazen kontrol etmez. Böyle çok kontrol etmeye çalıştığın vakit sinir olursun. Felaket. Neredeydik? Senaryo. O senaryo e, konusunda benim fikrim şu. Artık söyleyeyim mi size? Derim ki ben şahsen değiştirmem. Niye değiştirmem? Çünkü o iki kişi büyük bir ihtimalle trenin oradan geçmeyeceğini bildikleri için bu bilgiye dayanarak güvenli bir şekilde gittiler oraya. Çalışıyorlar, orayı tamir ediyor. Tamir etmese bile diyelim oturup piknik bile yapıyorlarsa. Bu bilgiye güvendiler, o güven üzere gittiler. Orada orayı kullanıyorlar. Orası çalışmıyor diyelim o gün. Şeye baktılar. Trenlerin zamanları. Ama bunlar tren yolu olduğu halde, hatta şeye baksalar buradan tren birazdan birkaç dakika sonra tren geçecek. Bunu bildikleri halde orada durdular. Ve hatta bilmeyi merak etmediler bile, orada durdular. O halde burada niye cezalandırayım? Bilgiye dayalı olarak karar veren ve o bilgiye güvenip de orada sol tarafta duranları niye cezalandırayım? Bunlar bırak tren gitsin derim. Çünkü eğer değiştirdiğim vakit bu bilinecek insanlar tarafından, bu sefer insanlar bu bilgiye de inan, e, güvenmeyecek. Yani buradan mesela diyelim ki geçme zamanı olacak. Trafik diyelim ki geç diyor. Trafik işaretine de güvenmeyecek. Çünkü adamın teki gelip kırmızıdan da geçebilir yolunu değiştirmek için. Araba için düşün.
Daha fazla kişiyi öldürmemek için kırmızı ışıkta geçen kişileri sola değiştiriyor ama yeşil ışıktan geçen adamı öldürüyor mesela. O zaman yeşil ışığa da görmesin. Yani toplumda belli bilgiye ve ilanlara, belli bir sisteme güveni sarsmış oluyorsun. Aynı zamanda bilmiyorsun durumu. Yani bir de aktif müdahale etme olayı var. Soruyu tabii değiştiriyorum. Soruyu şöyle yapıyorum. Öğren, e, özellikle e, şeyi seçenler, bu on, yirmi kişi kurtarmayı seçenler, iki kişi öldürmeyi seçenlere şu şeyi veriyorum. Ondan sonra biraz senaryoyu değiştiriyorum. Diyorum ki bakıyorsunuz tren geliyor. Trenin önünde bir grup insan var. Eğer tren giderse birkaç saniye içerisinde onları öldürecek. Bunlar diyelim ki on on beş grup. Her nedense oraya dökülmüşler, oraya gelmişler. Bir şeyler olmuş. Belki de bir kaza olmuş orada. O kazadan kaçarken yangın olmuş. Orada trenin yolunu kapamışlar. Şimdi tren geliyor ama senin önünde koca bir adam var. Şeyini söylemiyorum. Cinsiyetini falan filan. Veyahut da hangi ülkeye mensup. <laughs> Irkını falan o zaman. Ve partisini, pırtısını, tarikatını. Yok, bilmiyorsun. Çünkü maalesef bu tür şeytani şeyler, düşünceler ayrım yaparsın. Hayat söz konusu olunca ayrım yok. Her insanın hayatı kıymetlidir. Fark etmez. Oldu mu? Bu benim inancım. Ama bu adam çok böyle cüsseli, kilolu, yüz elli kilo ağırlığında. Sen cılızsın. Sen belki diyelim ki kendini kurban edersin, trenin önüne atarsın ama diyelim ki sen iyi niyetli birisisin ama diyorsun ki kendimi atsam bir şey olmaz, beni ezecek, onları da ezecek. Tren. Ama diyorsun ki bu kilolu adamı şöyle şöyle hafiften bir itelesem kimse de görmez. Kimse yok diyelim orada. Seni görecek biraz gece, biraz karanlıkça ama sen görüyorsun o kalabalık orada. Şöyle itelesen trenin önüne ve kurtarabilsen. Ya bu senaryoyu değiştirmek mümkün. Kafayı detaylara takmayın. Önemli olan burada çoğunluğu kurtarmak için şişman bir adamı kurban edebiliyor musun? Ha, o zaman yok diyorlar. Daha önce trenin yolunu değiştirip şeyi öldürenler, iki kişiyi öldüren ama on kişiyi kurtaranlar bu bir kişiyi itmiyor. İlginç. Neyse.
Um, birçok böyle senaryolar var. Bu senaryolar üzerinde düşünmek çok iyi. Yani böylece senin adalet duyguların daha bir yerleşir. Hangi değerlerin vardır, o değerler neyin nesidir? Sana temayüz eder, anlarsın. Ve böylece verdiğin kararlarda daha dikkatli olursun. Um, New York'ta bir başımda geçen bir olayı anlatayım. iki bin kaç yılıydı? iki bin kaç yılıydı? Bir saniye geleyim. Resimle geleceğim. Oo, tozlu mozlu. iki bin altı. iki bin altı yılıydı. Bu New York'taki resimlerimiz. Aa, benim oğlum şimdi büyük bunlar. Bu küçüğü, büyüğü Yahya şu anda hukuk doktorası yapıyor. Öteki odada çalışıyor. Şu anda Metin Princeton'da, New Jersey'de, Princeton Üniversitesi'nde. Bunlar böyle güzel resimlerdi. <laughs> Muhammed Ali'nin boks yaptığı yer New York'ta. Ondan sonra böyle böyle işte. Heh, demek ki iki bin altının yedinci ayı. yedinci ayında oradaydık. yedinci ayı ne oluyor? Temmuz oluyor. Temmuz ayında iki bin altı yılında oradaydık. Şimdi Manhattan'da kaldık. Orada bir hafta on gün kadar güzel bir yerde bir otel bulduk. Dedi ki Manhattan orada ilk kez ailece New York'a gidiyoruz böyle topluca. Ben daha önce bulunmuştum. Neredeyse kulağımı böyle suya kaptırıyordum. Orada bir üniversite benim e, makalem vardı. Yamyam Demokrasiler. Yeshiva Üniversitesi sanıyorum şey yani Cardozo. Cor, Cardozo Law. Cardozo ünlü bir e, hakimdi Amerika'da. E, benim bir e, makalem vardı. Hukuk makalesi. Burada Journal'da e, yayınlandı. E, Cannibal Democracies, the Turkish version. E, basically, e, özür dilerim. E, Milli Selamet Partisi'nin kapatılması ile ilgili davada e, Vural Savaş'a cevabımdı. Ben partinin kapatılmaması gerektiğini savundum. Tabii ki ben Milli Selametçi falan değilim. Mürtet ilan edilmişim, aforoz edilmişim, kaçmışım. Ama e, demokrasi ve, ve özgürlük konusunda ben hatalı buldum onu. Onun için onu savundum. Ve orada bir uluslararası bir sempozyum konusu olmuştu. E, ve interdisciplinary. Yani felsefeciler gelmişti, birkaç felsefeci. Ondan sonra hukukçu vardı. Ondan sonra iki, iki üç tane hukukçu. Bir de e, şeyden Avrupa'dan da Herald Tribune'de makale yazan birileri vardı. Neyse. İşte orada kulaklarımı, yani beni iki blok yürüdüm Manhattan'da beşinci caddede. Müthiş soğuk. Allah, öyle bir soğuk. Yani Neyse. Yani böyle bir yer. Neyse ama Allah'ım olsun yaz ayında gittik. Çok iyiydi, öyle bir soğuk yoktu. Manhattan'ın aşağı tarafı, South tarafında yürüyoruz ailece. Bir o tarafları görüyoruz. Yani sürekli yürüdük oraya time şeyine. Bir de tren alıyoruz. Taksi, maksi falan. Um, iş dağılma zamanı. Saat beşten sonra sokaklar çok kalabalık. Bununla ilgili bir şey yazdım aslında. O yerin ismini falan hepsini yazdım anılarımda. Bir park gibi bir yer, geniş bir yer. Böyle cadde, yayalar gidiyor. Bir de çok geniş bir kaldırım vardı. Bir baktım adam, kadının teki bağırıyor. Yani diyorum ya, yani yüzlerce binlerce kişi böyle kalabalık, İstanbul'un kalabalık büyük bir caddesini düşünün. Bir kadın bağırıyor. Ondan sonra herkes baktım ona bakıyor. Ondan sonra adamın teki bir baktım kalabalıkla arasını açmış. Böyle etrafında bir boşluk oluşmuş. Elinde uzun bir adamdı. Şöyle kırk yaşlarında falan. Elinde bir James Bond çantası var. Öteki elinde, sağ elinde bir cep telefonu var ve bağırıyor. Bana elli dolar ver, sana cep telefonu geri vereyim diye. Kadınla bir pazarlık yapıyor. Tabii durumu fark edin. Bir baktım arkada da böyle kalabalık bir halka oluşmuş. Onunla adam arasında şöyle sekiz on metre mesafe var. Adam geri geri gidiyor. O kalabalığı bir de etrafta biz var. Ben yandayım. Ondan sonra bir baktım gidiyor. Ondan sonra adam karşı tarafa geçti. Bu kadın ve meraklılar var sanıyorum, arkadaşı falan yok. Onlar da onunla beraber ona doğru gidiyorlar. Ben şimdi iki tarafı görüyorum ve iki tarafla da şey empati yapabiliyorum. Kadın telefonu var. Telefona para vermiş. Büyük ihtimalle zor ay sonunu getiren birisidir. Amerika'da çoğu insanın durumu öyle maalesef. Ama standartları daha iyidir birçok ülkeden. Um, bir de telefonda isimler var, hatırlıyorum. Bir kere ben telefonumu kaybetmiştim. Allah, o bütün o kontaklerin isimleri, telefon numaraları hepsi kaybolmuştu. Bir backup'ı da yoktu yani, bir kopyası da yoktu bende, hatırlıyorum orada. Tabii tecrübe çok önemli. Senin bir tecrüben varsa o zaman empati daha iyi oluyor. Onun için çeşitli şeyleri tecrübe edin. Hele çocuklarınıza gidin. Böyle gecekondu şeylerine gidin. Gidin ev, evsizlerle konuşturun. Tanıştırın. Hatta hayatta bazı şeyler yaşatın onlara, travma yapmadan.
Yani böyle e, suistimal etmeden onlara bazı e, deneyimler yaşatın hayatta, her şeyin kıymetini anlaması açısından. Kadına şey diyorum, empati besliyorum. Bir de adama da empati besledim. Böyle gün ortası değil ama yani <laughs> binlerce, on binlerce kişinin ortasında aydınlık daha bütün herkese, New Yorklulara meydan okuyor adam. Ve kötü bir niyeti de yok yani, kadını dövmediği, sövmediği, e, hatta bunu vermek de istiyor. Hani alıp kaçmadı da elli dolara değişmek istiyor. Demek ki para ihtiyacı var. Ne ihtiyacı var? Bilmiyorum. Onu tutup efendim şöyle böyle efendim uyuşturucu uyuşturucu demeyeyim. Uyuşturucuya da uyuşturucu kullanana da benzemiyordu. Belki de bilmiyorum. Ama adamın demek ki bir ihtiyacı var. Ve bu adam cesur bir adam. Sahtekarlık da yapmadı. Aldı ya, orada bir pislik yaptı. Kaçtı. Ondan sonra pazarlık yapıyor. Ben şimdi ne yapayım? Bakıyorum millet biraz böyle konuşuyorlar kendi aralarında falan. Adama dedim ki ben cebim yok lan, baktım yirmi dolarım var şey para olarak. Genelde maalesef burada debit kart kullanıyoruz. Ben e, kredi kartı çoktandır kullanmıyorum. Öğrenciyken bir ara kullandım. Büyük hata yaptım. On binlerce dolar borca girdim. Ondan sonra onları ödedim. Yani öderken de Allah'a hamdolsun az ödedim. Yani pazarlık yaptım dedim. Ya hiç ödemeyeceğim falan diye. O zaman daha öğrenci durumundaydık. Bir şeyim falan, hiçbir şeyim de yoktu. Zaten e, ipotekli falan değil. Neyse. Al yirmi doları dedim sana vereyim. Sen telefonu ver, bana ver. Ben kadına vereyim. Yok dedi, dedi elli dolar. Ben şimdi onunla konuşuyorum. Ben de bir bakma risk aldım. Bu adam psikopat da olabilir. Ondan sonra dedim ki bak kardeş, bak arkadaş dedim. Şunları görüyor musun? Bunlar korkak. Bak. Ama bu korkaklar birbirlerini görünce cesaret kaparlar. Şu anda hala şok içerisinde dedim. Bunlardan birisi biraz saldırırsa bunların hepsi seni linç eder dedim. Fazla zamanı yok, birkaç saniye içerisinde kararını ver. Ya yirmi dolar veyahut da yakalanacaksın, polis gelecek dedim. Ondan sonra adam biraz düşündü. yirmi dolarımı aldı. Ben ondan telefonu aldım. Kadına verdim. Kadının teşekkür ettiğini bile hatırlamıyor. Etti mi etmedi mi bilmiyorum. Öyle gitti. Böyle bir çözüm. Bu çözüm doğru muydu değil miydi? Polis onu yakalasa mıydı daha iyiydi? O da ayrı bir olay. Hani bu adam buna alışır, ha ben işte bundan kurtuldum, gider bir başkasının telefonu çalar, o da ayrı bir olay. Yani bir bakıma ben belki iyi bir şey yapmadım ama bir bakıma o günkü, o anki kararımla ben barışçı bir şekilde bu işi bitirmek istedim.
Yani birisi hapse gitmesin, birisi zarar görmesin, linç edilmesin. Kadın da telefona gelsin, o arada yirmi dolar bir çeşit zekat olarak, sadaka olarak vermiş oldum. Neyse, bu tür e, inanıyorum ki sizin de başınızda, inanıyorum ki demeyeyim de bilmiyorum. Muhtemelen sizin de başınızda buna benzer olaylar geçmiştir. E, karar verme zamanı ama o kararı vermeden önceki değerleriniz, tecrübeleriniz çok önemli. Çünkü o birikim o anda duygusal olarak şey ediyor, dönüşüm yapıyor karar olarak çok hızlı. Fazla düşünmeyin. Eğer yani senin daha önceki birikimin, düşüncelerin, fikrin, zikrin, şeylerin o birkaç saniyedeki kararını etkiliyor. Rabbim bizi inşallah adil olanlardan kılsın. İnşallah insanlara çevremizde sürekli iyilik yap, yapanlardan olsun, olalım inşallah. Ee, bize kötülük yapana bile iyilikle mukabele edelim. Ama ama bu demek değil ki hurafecilerin, şarlatanların, palavraların da öyle şeysiz karşılıksız bırakalım değil. O ayrı bir olay. Ama o adam da eğer ihtiyacı varsa, eğer açsa cübbeli, yolda diyelim ki cübbeli bu işini kaybetti. Müritler falan akıllandılar. Dediler ki ulan biz salak mıyız? Ebedi hayatımızı senin gibi bir hikayeciye, palavracıya bağladık. <laughs> Bundan sonra sana para yok, bir şey yok. Hatta verdiğimiz paraları da geri ver. Fethullah öyle dedi falan. Ve baktım bunların bir şeyleri yok, işleri yok, güçleri yok zaten. Bunlar sokakta ve giderim ben yemek veririm, cübbeliye yardım ederim. Ben şey etmem, ondan zevk almam. Kim olursun, Fethullah da olsun. İnsan olarak ayrı, insan olarak onun bir hakkı var, bir değeri var benim toplumda. Fikir özgürlüğü, onun fikir özgürlüğü hakkı için mücadele veririm. Onun bir şeyi var, bir insan olarak yaşama hakkı vardır. Onun için paylaşırım yemeğimi onunla. Eğer sokaktaysa o da. Ama ben tek başıma buna şey demem, toplumun düzelmesi için mücadele veririm. Çünkü biliyorum ki bireysel olarak yaptığımız vakit kesinlikle böylesine büyük toplumsal sorunları çözemeyiz. Çok dağıttım. Hayırlısı. Selam ve sevgilerimle.